Merhaba arkadaşlar. Tehlikeli Yarış 4. sezonda 61. yarışa hoş geldiniz. Ben Örümcek Çocuk ve bugün yarışçılar Bugatti Veyron'larla yarışacaklar. Örümcek Bebek'le başladı yarış. Hulk, Venom, Toy ve Demir Adam diğer yarışmacılar.
Süper arabamla kuşlar gibi uçuyorum. Birazcık da artistik hareketler yapıyorum. Sonra da arabamı bir kuş gibi indiriyorum. Ben bu işte ustayım.
Örümcek Bebek B grubunun lideri. Bu arada B grubunun puan tablosuna bakalım. Örümcek Bebek 22 puanla birinci sırada. Abuzi 20 puanla onu takip ediyor ikinci sırada. Üçüncü sırada da Kamil Dayı var. 15 puanı var Kamil Dayı'nın. B grubunun son sırasında da Hulk'la Wolverine 5'er puanla bulunuyorlar arkadaşlar. Örümcek Bebek şimdi çok tehlikeli bir yere gelecek. Bu yanın tam altında hapishane var. Hapishanenin üstünden geçiyor yarış pisti ve alttan ateş ediyorlar arkadaşlar. Ama Örümcek Bebek oradan kurtuldu. Çarpacak mı? En alttaki solucan deliğine girmeyi başardı. Örümcek Bebek haftalardır B grubunun lideri. Patlayabilirdi orada. B grubunun lideri diyorduk. Evet, haftalardır lider Örümcek Bebek çok iyi bir performans sergiliyor 4. sezonda ve 16. yarışını yapıyor. Bu yarışta Örümcek Bebek bundan sonra 4 yarış daha yaptığı zaman 4. sezon bitecek zaten. Evet, her yarışmacı toplamda 20 yarış yapıyordu 4. sezonda. 16. yarışlarını yapıyorlar bugünkü yarışmacılar. Bitiş çizgisinden önceki son tehlikeli yer burası diyebiliriz. Ve Örümcek Bebek o yayı da geçiyor. Yine birinci olur mu acaba bugün? Şu yere de bakalım, 1 dakika 45 saniyede tamamladı. Tebrikler Örümcek Bebek.
Teşekkür ediyorum. Benim için sıradan şeyler. Ben alıştım artık birinci olmaya.
Daha birinci misin belli değil. Diğer yarışmacılara bakalım.
Ha, yarışı tamamlamaya diyecektim o zaman.
Örümcek Bebek yarışı tamamladı. Bakalım Hulk da tamamlayacak mı? Hulk grubun sonuncusu şeyle beraber, Wolverine'le beraber. Yani puana ihtiyacı var. Bu arada geçenki yarışta yazılan yorumları okuyayım mı? Okuyayım bakalım. Yorumları okumam hoşunuza gidiyorsa yorumlara oku deyin, tamam mı? Evet, başlıyorum. Karışık karışık okuyacağım. Bu arada Hulk'ı da izliyoruz. Çok harika bir iniş yaptı. Evet, Muhammed Erdem Dal. Abuzi'yi seviyoruz. Bu arada bir drift yarışı yapılmalı. Drift yarışı olabilir. Ona göre bir yarış parkuru hazırlamak lazım. Abuzi'yi biz de seviyoruz bu arada. Evet, Hulk tekerden geçiyor mu? Güzel geçti.
Eli Abdulov. Ben Azerbaycan'dan Ulvi. Kardeşim ve bacımla tehlikeli yarışın her bölümüne bakıyoruz. Azerbaycan'dan Ulvi'ye selamlarımızı yolluyoruz bütün Azerbaycanlı kardeşlerimize. Emil Kuyabeyov. Bu da Azerbaycan. Azerbaycan'dan bütün Türk kardeşlerimi selamlıyorum. Tehlikeli yarış videolarınızın ardını getirin. Evet, getireceğiz. Tehlikeli yarış devam edecek. Ben yorumlara bakıyorum. Siz halkı takip etmeye devam edin. Mete Oy. Bugatti marka arabalarla sağlamlık testi yapar mısınız? İsmimi de okuysanız çok sevinirim. Bugatti ile yarışıyoruz. Sağlamlık testi değil ama iyi denk gelmiş, Bugatti ile yarışıyorlar. Emin Kılıç Arslan. Benimkini de okuyor musunuz diyeceğim. Görmezsiniz. Neyse yine de yazayım. Bir dahaki yarış Accent Blue ile yarışır mısınız? Hyundai Accent Blue ile evet olabilir. Hemen söz veremem ama olur. Hatta yarışı 1 dakika 27 saniyede tamamladı arkadaşlar.
Puana, çok puana ihtiyacım var.
Şimdi Toy yarışıyor. B grubunda 5. sırada Toy 12 puanı var. Venom'un da 12 puanı var. İkisi eşit puana sahip. Hulk Örümcek Bebek'ten daha kısa sürede tamamladı yarışı. Toy da bittiyse bu yarış parkuru kolay geldi diyeceğim. Evet, yorumlara devam edelim mi? Evet, güzel bir takla atıyor Toy. Arabasının yengi de gül kuyusu yengi, çok sevdim. Yorumlara devam ediyoruz. Yiğit Efe Cansız. 4. sezon kaçıncı yarışta bitecek? Toplam 80 yarışta bitecek arkadaşlar. Videonun kapak resmine kaçıncı yarış olduğunu yazıyoruz. Mesela bu videoda 61 yazıyor. Her yarışmacı 20 yarış yaptığında zaten 80 yarış olacak. Bakın şimdi tabloda en sağda 15 yazıyor ya. Her yarışmacı 15 yarış yapmış B grubunda. Bu yarışta 16. yarışları. Herkes 20 yarış yaptığı zaman toplamda 80 yarış olacak ve 4. sezon bitecek. Alarm seslerini duyuyorsunuz. Toy hapishanenin üstünden geçiyor. Ateş ediyorlar alttan. Tekerini patlatabilirler. Toy solucan deliğine giremedi Toy. Ve patladı. Gül kuyusu Bugatti patladı, alevleye yem oldu. Araba aşağı doğru sürükleniyor. Tekerleği de yok. Arka tekerin bir tanesi kalmış. Ha, bir tane de ön teker varmış solda. Geçmiş olsun Toy.
Teşekkürler örümcek çocuk. Venom'u geçmek istiyordum. Sanırım yine geçemeyeceğim.
Evet, bugün Venom da yarışacak. Bakalım o seni geçebilecek mi? Puanlar eşit. Yorumlara devam ediyoruz. Puyo Puyo. Acun Ilıcalı 100.000 TL verse tehlikeli yarışı eksene satar mısın? Tabii ki satmayız. Merak etmeyin. Evet, Demir Adam yarışacak şimdi. Demir Adam 8 puanla 9. sırada arkadaşlar. Pardon, ters söyledim. 9 puanla 8. sırada Demir Adam ve başladı.
Miza Koliyev. Bir sonraki yarışta herkes Bugatti Veyron'la yarışsın. Evet, bir sonraki yarış işte bu yarış ve Bugatti Veyron'la yarışıyorlar. Efe Bulut. Abi PUBG Mobile'de klasik modda işaret fişeği bulmaya çalışır mısınız? Oo, çok güzel bir fikir. Bunu ben söyleyeyim Abuzi'ye ya da Joker'e. Bunu yapsınlar. Bence güzel olur. Ama çok izlenmesi lazım. Yoksa PUBG çekmek istemiyorlar, ben size söyleyeyim. En azından bol bol yorum atın. Beğeni falan atın. Geçenki PUBG videosunu izlediniz mi? İzlemediyseniz izleyin mesela. Like atın, yorum yazın. Ne bileyim yani öyle bir şeyler yapın. Batman. Ay Demir adam. Ay sesim gitti. Demir adam kıyma makinesine düştü. Arabası kıyma olacak. Parçak pinçik punçuk olacak. Parçak pinçik olacak yani. Kıyma gibi olacak kısacası. Geçmiş olsun Demir adam. Sesim gitti maalesef. O da beni duymadı zaten. Ben yorumları okuyayım. Çınar Yaşay. Abi ben sizi 3 yıldır takip ediyorum ve sizi çok seviyoruz. Kardeşimle bütün gün sizi izliyoruz. Kalp atarsanız çok sevineceğim. Kalbi Örümcek Baba atabilir. Biz de sizi çok seviyoruz. Kardeşine de teşekkürler, sana da teşekkürler. Sizi seviyoruz. Demir adama bir geçmiş olsun diyeceğim. Demir adam beni duyuyor musun?
Evet örümcek çocuk.
Geçmiş olsun diyecektim.
Teşekkür ediyorum. Azıcık daha yavaş gitseydim o tekerin içinden geçebilirdim.
Evet. Hızını biraz azaltman gerekiyordu orada. Son yarışmacıya geldik arkadaşlar. 12 puanla 4. sıradaki yarışmacı olan Venom yarışacak şimdi. Bu yarıştan puan alırsa Toy'la aynı puandaydı ya. Toy'u geçmiş oluyor arkadaşlar. İsmail Koza. Abuzi sesin gittiyse çiğ yumurta iç. He, sesi gitti mi bilmiyorum ama sesin değişik geldi diyenler vardı. Geçen videonun altına yorumlara baktım ben. Arkadaşlar mikrofonu değiştirince seste bir değişiklik oluyor. Mikrofonu arada bir değiştiriyoruz. Haberiniz olsun. O yüzden ses değişik gelmiş olabilir. Hamza Duyan. Abi pervaneleri kaldırmayın yoksa tehlikeli yarışın bir anlamı kalmaz. Evet, ben de aynı fikirdeyim. Venom delikten geçiyor mu? Çok güzel geçti. Venom da ilk üçe giymek için yarışı kazanması gerekiyor arkadaşlar. 4. sırada biliyorsunuz gruplardan sadece ilk 3 yarışmacı çıkacak ve kendi aralarında yarış yapacaklar. Venom güzel gidiyor. Hapishanenin üstünden geçiyor şimdi. Bakalım solucan deliğine güzelce girebilecek mi? Üstteki deliğe mi giyiyor? Üstüne mi çıkıyor? Hayır, arabanın altı vurdu. Ama üstünde kalmayı başardı. Olamaz. Sıkıştı mı yoksa oraya? Venom ne oldu?
Araba gitmiyor. Araba sıkıştı buraya ya. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi ama hadi hadi. Hadi ya. Hadi hadi ya hadi. Of, roketledim yine gitmedi.
Tekerler patlayabilir yalnız. Dumanlar çıkıyor.
Hadi. Dur bir kere daha. Bir kere daha roketleyeceğim. Dur dur şöyle. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Ne oldu ya?
Ne oldu, sen nasıl giydin oraya?
Nereye girdim ben?
İçine giydin solucan deliğinin.
Delik mi varmış orada ya? Delikten mi girdim? Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Hiçbir şey anlamadım. Nasıl içine giydi? Orada yayık gibi bir şey mi vardı acaba? Her neyse. Hayır, yine taklalar atıyor. Arabayı patlatmak için elinden geleni yapıyor Venom desek yanlış söylemiş olmayız. Araba da sağlammış değil mi?
Hadi düz git ama düz git. Düz düz bu tarafta. Bak bak. Tekere doğru gideceğiz. Hah, hadi. Rampadan uçtuk mu tamamdır. Hadi. Şuradan. Hadi bakalım. Düz git lütfen, düz git. Hop. Çok güzel. Çok güzel, bu yarış benimdir. Yarış benimdir. Bitti bitti. Bitti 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 bitti. Bitti, şuraya çarptık mı bitti. Hop. <laughs> Bitirdim. Bitirdim bitirdim. İlk üçe girer miyim acaba? Girer miyim ki?
Birinci olamadın ama puan alacaksın Venom.
Hı, iyi bari ya. Hı, puan iyidir.
Son yarışmacı Venom da arkadaşlar yarışı tamamlamayı başardı ve bir puan alacak. En geç o tamamladı çünkü.
Ne güzel yere geldim. Hı, ıssız bir adaya mı geldim acaba? Bakayım. Kayadan başka bir şey yok.
Bugatti Veyron'larla yapılan bugünkü yarışta Hulk birinci oldu, Örümcek Bebek ikinci oldu, Venom da üçüncü oldu arkadaşlar. Örümcek Bebek puanı 24'e çıkarttı. Hala grup lideri. Hulk puanını 8'e çıkarttı, sonunculuktan kurtuldu. Venom da bir puan daha aldı. Toy'un önüne geçti arkadaşlar. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz. Başka bir macerada görüşmek üzere. Hoşçakalın.